Hasan Erden'in ABD'nin Türkiye'de Iç Savaş Raporları ve Denemeleri başlıklı makalesi. Türkiye Suriye haline getirilmek isteniyor. Bugün Suriye'de oynanan oyunlar hiç şüphe yok ki yarın bizim ülkemizde ve bizim toplumumuzda oynanacaktır. Tehlike bağıra bağıra geliyor. Allah başımızdakilere ülkemize sahip çıkabilecek doğru kararlar almakta ve doğru tercihlerde bulunmakta yardımcı olsun. Sessiz ve derinden yürütülen bu proje birçok ülkeyi parçalayacak, istikrarsızlaştırıp iç savaşlara sürükleyecek. Belki bir süre sonra şehir savaşları, mikro devletçikler göreceğiz. Çatışma İslam'ın kalbine yönelecek, İslam kendi içinde savaşacak. Orta Doğu'da İslam coğrafyasındaki olayları bugünkü haliyle gelip geçici olarak görmeyelim. Bundan birkaç yıl sonra, örneğin 10 sene sonra İslam dünyasında nasıl bir oluşum meydana getirilmek isteniyor? 2001 yılında İslam'a ve İslam dünyasına karşı Haçlı Savaşı başlatan ve adına da Son Haçlı Seferi diyen ABD bölgede ne yapmak istiyor? Bu soruların cevaplarını bugünden bilmelisiniz ve anlamalısınız. Düşmanınızı çok iyi takip etmeli ve okumalısınız. Çok yakından izlemelisiniz. Türkiye olarak varlık ve bekamız, güvenliğimiz buna bağlıdır. Yoksa olaylar ve gelişmeler sizin bilginiz ve kontrolünüzden çıkar, sizin iradenizin dışında başkalarının iradeleri ve hedefleri doğrultusunda dürtüleriyle ve oldu bittileriyle hareket eder bir duruma düşersiniz. Şimdi öncelikle düşmanlarımızın ülkemizi de hedef alan yoğun şu hazırlıklarını dikkate almalıyız. 1964'te ABD'nin iç savaş öğrettiği 47 ülke içinde Türkiye yok mu? ABD'nin dünyaya hakim olmak için başlıca metodu hedefindeki ülkeleri iç savaşa sürüklemek, bu ülkelerde parçalanmalara yol açmaktır. Yarım asırdan fazla bir zaman önce ABD Başkanı olan Johnson, 1964'te Birleşik Devletler Harp Akademisi'nde yaptığı bir konuşmasında şu sırada 344 ekibimiz 47 ülkede iç savaş taktiklerini öğretiyor demiştir. ABD Kara Kuvvetleri Bilimsel Araştırma Dairesi Başkanı da New York Herald Tribune'de yer alan bir konuşmasında Birleşik Amerika'nın solcu rejim ve hükümetleri devirmek için yerli kuvvetleri komandocu partizan metotlarına göre eğitmeli ve gerekli silah ve malzemeyle donatmalıdır demiştir.
Türkiye'de gizli ordu kuran NATO Genel Merkezi İzmir'e taşındı. Ecevit Kılıç'ın güncel yayıncılıktan çıkacak Özel Harp Dairesi adlı kitabı bu gizemli kurumla ilgili pek çok soruyu yanıtlıyor. Kılıç, kitap için yaptığı çalışmayı yazı dizisine dönüştürdü. Türkiye'deki gizli ordunun kurulma çalışmaları 4 Nisan 1952'de NATO'ya katılmasından hemen sonra daha Kore Savaşı devam ederken başladı. Adı da Özel Harp Dairesi oldu. Dairenin kurulma kararı resmi olarak 27 Eylül 1952'de bugünkü Milli Güvenlik Kurulu işlevini gören Milli Savunma Yüksek Kurulu'nda alındı. Ancak Özel Harp terimi dairenin işlevlerini teşhir ettiği için Özel Harp Dairesi'ne kağıt üzerinden farklı bir isim bulundu. Seferberlik Tetkik Kurulu. Özel Harp Dairesi'nin oluşturulması ile diğer dairelerin kuruluş kararlarına göre büyük bir fark var. Genelkurmay Başkanlığı'na bağlı tüm daireler ihtiyaca göre Genelkurmay Başkanlığı'nın emriyle kuruluyor. Özel Harp Dairesi ise Milli Siyaset Kurulu'nun kararı doğrultusunda Milli Savunma Bakanlığı'nın kararnamesiyle kuruldu. Doğrudan Genelkurmay 2. Başkanlığı'na bağlanan Özel Harp Dairesi'nin merkezi Kızılay, Ataç Sokak numara 36'daki bir ev oldu. Geniş bir bahçe içerisinde yer alan bu ev Milli Savunma Bakanlığı tarafından kiralandı. Bu evde faaliyetlerine başlayan Özel Harp Dairesi'nin finansmanı ve silahlar dahil tüm teçhizatı ABD tarafından karşılandı. Dairenin teşkilat yapısı da iki ana unsurdan oluşuyordu. Birincisi özel harp eğitimi alan çok profesyonel askerler, ikinci unsuru ise muhtemel bir Sovyet işgalinde cephe gerisinde askerlerle birlikte direnişi örgütleyecek sivillerden oluşturuldu. Her meslekten ve her kesimden seçilen bu siviller içinde işgalde kullanmaları için Türkiye'nin dört bir yanındaki yeraltı sığınaklarında ve ormanlarda gizli cephanelikler oluşturuldu. Türkiye'nin gizli çetesinin masrafını ABD kurmuş. Türkiye'de gizli çetenin masrafını ABD karşılamış. Eski başbakanlardan Bülent Ecevit, Türkiye'de devlet içinde gizli çete oluşturulduğu gerçeğini ilk olarak 1970'li yıllarda öğrendiğini söylemiştir. Ecevit şöyle konuşmuştur. Bu gerçeği tesadüfen öğrenmemin sebebi devletin resmi belgelerinde böyle bir bilgi olmamasıydı. Onun üzerine Genelkurmay'dan bilgi istedim. Aldığım bilgiler beni büsbütün kaygılandırdı. Bu kuruluşun Ankara'daki merkezi Amerikan Askeri Yardım Heyeti binasının bir kanadındaydı.
Benden bu kuruluş için ödemekten para isteninceye kadar ABD bu kuruluşun masraflarını karşılamış ve bu kuruluşun ömür boyu görevlendirdiği vatanseverler, onlar öyle isimlendirmişlerdi, devlet içinde yuvalanmıştı. Ecevit, Özel Harp Dairesi'nde ortadan kaldırma çabasını şöyle anlatmıştı. 1978'de Başbakan olur olmaz Genelkurmay Başkanı Kenan Evren'i konuyla ilgili görevlendirdim. Bu devlet içinde devleti gösteren bir durum. Bunu mutlaka hukuk devleti içerisinde, sınırları içinde çözmek gerekir. Yıllar öncesinde ABD'nin Türkiye'de iç savaş denemesi. 15. Piyade Tugayı Komutanı Tuğgeneral Şahabettin Esengün, ABD'nin Türkiye'de bir iç savaş denemesi olan Çorum olaylarının perde arkasını şöyle anlatmıştır. Çorum olayları bir mezhep kavgası değildi. Böyle bir imaj verilmeye çalışılmıştır. Mezhep ayrılığı aşırı sağ ve aşırı solun çatışması için bir provokasyon olarak kullanılmıştır. Ne amaç güttüler, neden bu kadar insan öldürdüler, öldürttüler, niçin evler, işyerleri yakıldı, yıkıldı, amaçları neydi? Ülke çapında bir iç ayaklanmanın provası mıydı? Yoksa bir askeri darbeyi, bir askeri ihtilali zorunlu kılacak bir şey mi yaratmak istediler? Bunu çıkaramıyorum. Abdullah Çatlı'nın avukatı olan Can Özbay, Radikal'in sorularını yanıtlarken bu devlet kurtarıcılarına da açıklık getirecekti. Bu oyunun oynanmasında Amerika'nın rolü oldu diyen Özbay, Avni Özgürel'e şunları anlatacaktı. Bir takım Amerikan ajanlarının, hatta elçilik mensuplarının olayların içine girdiğini ben belgeleriyle tespit ettim. Mesela Çorum olaylarında parmakları olduğunu biliyorum. O olaylarda Amerikan elçiliğinin parmağını gözümle gördüm. Elçilik mensubu Çorum'a gidiyor, olayları ayarlıyor, hadiselerin hemen ardından apar topar Türkiye'den ayrılıyor. O zaman devletin emniyet görevlilerine bu kişinin adını da verdim. Sivas olaylarında da, Kahramanmaraş olaylarında da var bu oyun. Çeşitli haber alma örgütlerinin buraya girmek ve gerek bilgi sızdırmak bakımından gerek yönlendirmek bakımından faaliyet göstermesine şaşmamak lazım. Devrin İçişleri Bakanı iç savaş denemelerinde CIA vardı. Çorum olaylarının meydana geldiği dönemde İçişleri Bakanı olan Hasan Fehmi Güneş, Türkiye'de yaşanan birçok toplumsal olayda CIA ajanı Peck'in imzası vardır. Yine rastlantıya bakın ki Peck'in gittiği yerlerde olaylar çıkmaya devam ediyordu. Örneğin gezisinden bir gün sonra Çorum olaylarının patlak vermesi ilginçtir.
Batı'da elden ele dolaşan Türkiye İç Savaş Raporu. Sefa Yürükel Norveç'te yaşıyor. İskandinavya Türk Dili Konuşan Ülkeler Enstitüsü'nün direktörlüğünü yapıyor. Meltem TV'de yaptığım diyalog programının konuğu idi. Programa batılı dostlarımızın dehşet verici bir tezgahına nasıl şahit olduğunu anlattı. Belçika Stratejik Araştırmalar Kurumu'nda görevli bir uzmanı bir gün ziyaret ettim. Yakinen tanışıyorduk. Bana kalın bir dosya getirdi. Bunu oku dedi. Dosyayı karıştırmaya başladım. Daha ilk sayfalarından itibaren Türkiye'de çıkarılması planlanan bir iç savaşın nasıl tetikleneceğine dair senaryolar yer alıyor. Sefa Yürükel bu dosyayı okuyunca donup kalıyor. İşin daha vahim boyutu bu dosyanın bütün Avrupa başkentlerinde ilgili birimler tarafından değerlendirilmeye tabi tutulduğu idi. Rapor, Türkiye'nin Yugoslavya gibi paramparça olması hedefleniyor. İskandinavya Türk Dili Konuşulan ve Komşu Ülkeler Araştırmalar Enstitüsü Direktörü Sefa Yürükel, Norveç Uluslararası İlişkiler Enstitüsü'nde terörizm uzmanı Profesör Toje Froge tarafından Şubat 2003'te kendisine okuması için verilen 30 sayfalık bir rapordan söz ediyor. Yürükel'e göre 2011 Türkiye İç Savaşı başlıklı rapor arkasında Avrupa Birliği ve Amerika'nın bulunduğu güçlerin Türkiye bir iç savaşa sürüklenmesinin mükemmel, mükemmel bir planı niteliğinde olup bu savaşa müdahale etmesi öngörülen batılı güçler, mesela Birleşmiş Milletler eliyle Türkiye'nin haritasının değiştirilmesi, küçültülmesi ve etkisizleştirilmesi hedefini anlatıyor. Raporda bugüne kadar asıl hedef olarak silahlı kuvvetler ve emniyeti seçen PKK'nın ve de PKK'nın arkasında duran malum güçlerin bundan böyle Türk milletine karşı toptan savaş başlattığı, sivil halkı sizlerde hedef aldığı belirtiliyor. Bu strateji değişikliğinin arka planındaki amaç da Türk-Kürt çatışması yaratmak, Güneydoğu'da etnik temizlik yapıldığı gerekçesiyle Birleşmiş Milletler veya Batı'ya müdahale zemini hazırlamak, ardından da kendi kaderini tayin etsinler deyip referandum ile Güneydoğu'da bir federasyon ya da bölücü bir başka ayrılıkçı ortam hazırlamak. Yani Türkiye'yi bir Irak'a, bir Yugoslavya'ya çevirmek. Bahsedilen 2011 Türkiye raporu özetle bu şekilde. Birliğimizin teminatı Müslümanlık bölgeyi bölmek için kullanılacak. Avusturyalı Avrupa Parlamentosu parlamenterlerinden olan Andreas Mölzer, 1,5 milyon tirajlı Kronen Zeitung gazetesinde yazdığı yazısında Türkiye'nin iç savaş bölgesi olduğunu iddia etti.
2001 yılında başlatılan Haçlı Savaşı'nda sömürgeci Haçlı merkezleri, Müslümanlığı daha önce pek çok defa çarpık ve yanlış yorumlar yaptırarak silah olarak kullandıkları gibi yine yanlış yorumlarla İslam ülkelerini bölmek ve parçalamak için kullanacaklardır. Böylece cahil İslam toplumlarını kendi emelleri ve hedefleri doğrultusunda kandıracaklar ve alt atacaklardır. CIA'nin İslam ülkelerinde iç çatışma çıkarmak için raporu. ABD derin devletinin sömürgeci stratejilerinde çok önemli yeri olan CIA'ya bağlı araştırma kuruluşu RAND Corporation'a yaptırılan İslam ülkelerinde iç savaş konulu raporun başlığı şöyledir. Bu çatışma, bu çalışma İslam dünyasının geleceğinde kanlı iç savaşları nasıl damga vuracağına dair ürpertici projeler hakkında geniş bilgiler sunuyor. Medeniyetler Çatışması projesinden sonra neokonların en orijinal keşfi olan medeniyet içi çatışma tezinin, daha doğrusu İslam kendi içinde çatışacak tezinin nasıl uygulanacağı bu projede apaçık ortaya konuluyor. Doğrudan işgal ve çatışmaları ikinci plana iten ve Müslümanların dinini, kültürünü, alışkanlıklarını ve hayat tarzını temelden değiştirmeyi amaçlayan demokratikleşme büyüsü adı altında Müslüman elitlerin yardımıyla gerçekleştirilmesi planlanan proje 15 Aralık 2004'te duyuruldu. 567 sayfalık raporun yazarları arasında halen US Institute of Peace'in başında bulunan Siyonist öncülerden Daniel Pipes da bulunuyor. İslam dünyası için tam bir kaos senaryosu öngören rapor, Atlantik'ten Pasifik'e uzanan geniş coğrafyada kanlı iç savaşlara, etnik çatışmalara, mezhep savaşlarına, iktidar çatışmalarına yol açacak bir planı ortaya koyuyor. Ne yazık ki söz konusu plan Müslüman entelektüeller, akademisyenler, kanaat önderleri, İslami cemaatler ve sivil toplum örgütleri üzerine kurulmuş. Kısacası Türkiye'de iç savaş çıkarmak, ABD'nin ve Batı dünyasının son yıllarda gündeminden hiç çıkmayan bir konudur. Bu iç savaş sonunda ülkemizi parçalara ayırmak, ayrı ayrı devletçiklere, daha doğrusu eyaletlere ve yönetimlere bölmek sömürgecinin nihai hedefidir. Sömürgeci önümüzdeki yıllarda bu hedefte planladığı oyunlarını gerçekleştirmek için tüm kozlarını oynayacaktır. Yani bugün Suriye'de oynanan oyun hiç şüphe yok ki yarın bizim ülkemizde, bizim vatanımızda ve bizim toplumumuzda oynanacaktır.
Tehlike bağıra bağıra geliyor. Allah ülkemize sahip çıkacak doğru kararlar almakta ve doğru tercihlerde bulunmakta başımızdakilere yardımcı olsun. Sevgiler, saygılar. Hasan Erden, anahabergazete.com.